Aa, içinden geçti mermi. Ne oluyor lan diyor. Wicadia'nın olduğu yere bir bakar mısınız? Wicadia'nın burada ne işi var?
Niye sucuk peki? Çünkü sucuğun tadı çok güzel. Yani ben de Kangal öneririm yani marka olarak. Baya lezzetli. E bilmiyorum niye sucuk koyayım. Öyle sucuk geldi yani.
Kvem. Oo, bo, kör vurdu. Nasıl oldu bu? Calyx'ten trade var. Sıkıntı yok. Calyx. Calyx. C T'de vuramadığını T'de birinci elden vuruyor. Adeta yayını izleyip Ömer yat lan yere diyor. Yani bildiğim beni yatırmak için beklemiş bu kadar. Laf etmemi beklemiş. Böyle bir adam. Sen helal olsun sana kardeşim. Pingini geçmişsin, bravo. <laughs> Evet, ben de yatırdım şu an. iki bir öndeyim. Maç biter. Şu an dokuz dört. Damar G G. Brigok gittek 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 gittek. Yani bu arada bu görüntü bayağı iyi ya. Baksana on pingim, hepimiz on pingiz. Karşıda kırk otuz otuz otuz. Ben bu gülüşü bilirim. Üst üste F P L'de birinci olduğum gülüşü bu. <laughs> Şanslı ya. Hemen işini burada iyi yapıyor. Kayron burada Heaven'dan pikleyecek bir işi. Burada bir overpick söz konusu. Ve bunu cezalandırdı wicadia ve durum yedi bir. Molotov geldi karşı takımdan. Rakip takım atsa daha iyisini atamazdı.
Cihannet yaptılar ya. A**ayım her yeri yanıyor. <laughs> Her yeri yanıyor.
Smoke'ların arasına giren bir Zertion var. Calyx'in elinde nade. Calyx kullanması lazım artık o neydi ve Xantares'in ne yapıyorsun lan sen, al bakış attı xantares. Şimdi bir flash gelecek şimdi Calyx'ten. Bu lazım wicadia yakaladı. Nade geldi. Allah xantares. Uçurdu ya o Calyx'i, nasıl oldu bu ama hiç sıkıntı yok. Daha demin ce- cehenneme gittim geldim ama hiç sıkıntı yok, buradayım.
E, temiz bir turnuva oldu. Son maç biraz zorlandık rakip de güçlü olduğu için. Ama genel anlamda iyi oynadık. Hepinize armağan olsun. Devamı gelecek inşallah.
İnşallah.
Ömer.
La kapat lan telefonu. Çık, çık lan.
Sus lan!
Mala bak ya. Almış eline telefonu. Bak nasıl sinirlendim ya. Okey, kontrolünü almak istiyor kaptan. Molotov gitmedi. Ama Sumo da gerçekten bir garip attı yani Rain. <laughs>
Belanızı versin.
Diyoruz. on beş dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.
Yakınlar amına koyayım. Sakin, sakin devam.
Devlet biziz Memati. Bizim üstümüz yok.
Gel beraber.
Biz beraber söylüyoruz.
Düzenlenen mahalleler arası turnuva.
Söyle Ali. Sen söylüyorsun.
Söyle.
En büyük asker bizim asker.
İlk kill'de başarı var. on saniye kaldı. Calyx Bey yolunu düşürmeyi başarıyor. woxic smoke'lardan çıktı. Tek kaldı Karrigan. iki vs bir alacak mıyız bu roundu? woxic üstüne gitti. dört saniye. Son mermi. Calyx vur oğlum. Son mermisi yok. Bravo sana. Calyx. Oğlum tansiyon tansiyon çıktı lan başım. on üç on iki aldı. Oo kaptan. Ne düşündün? Ne düşündün? Yani olumlu bir sonuç olmadı orada ama gerçekten düşündüm. Şaka şaka. Çok hızlı değil miyim ya? Baksana hepsini biliyorsunuz ne yaptığını bak. Görüyorsunuz mu? xantares aşağı atlamış bir de utanmadan. Heaven'da olması yetmiyormuş gibi bir de aşağı atlayıp kill'e yardım ediyor. woxic aldı kill ama. Az daha xantares de alabilirdi burada. Nafany Calyx'i yakalayabilecek mi? Teşekkürler Nafany. xantares kill'leri devam. Zort oluyor ve üç bir ekolar. xantares trade gelmesi lazım. xantares bir vs bir kaldı şimdi. Magix kaçıyor, kaçıyor. Yakala Zanti'yi, altı mermi kaldı. xantares. Bravo. iki kill de ondan geliyor. Yatın yere diyor. Yatın yere diyor. Sen diyor yere yat diyor. Ali Haydar bravo çocuk. Oğlum chatte Yener Çevik üzgün infosu var ya.
Hadi bay bay. Kaka yaptı zaten bakayım.
Bir tane B var. Bir tane A öldü. Ama oyunu kapattın oğlum. Oyunu kapattın. Allah Allah. Oyunu kapattın oğlum. Oyunu oynamamız lazım. Oyunu kapatmaman lazım. Böyle basma, basma böyle. Tamam yavaş bas yavaş. Tamam. Bak Diggle gitti ya. Boşuna Diggle Kevlar aldım ya senin yüzünden.
<laughs> Ya kaptan yeter artık şu C dört ölme ya. Vallahi yeter ya kaptan ya.
Oğlum ya.
Ya hatırlıyor musunuz? Yani baktığınız zaman gerçekten yo her zaman C dört ölüyor kaptan ya. Lan yüz H P'si var. <laughs> Bütün infomuz var burada. Woxic aşağıda. Donma artık. Daha donmaz artık diye tahmin ediyorum.
Turkish side, Eternal Fire.
Güzel bir pick Wonderful'a. Woxic'ten de son kill. Çok iyi.
Up the scoreboard. That one feels good.
It's contagious. They're having a good time.
Bunu seziyor Wicadia'dan. Güzel bir kill. Moyer geçerken yakaladı biti. Kaptan.
Work of him to close things out.
A W P xantares atabilir. Bakalım kullanacağız mı?
That was the eco, bear in mind.
I feel like this is important, right, for them to, to come out of this round with four people alive.
Looking likely that they will. maj3r recovers the A W P. Got a chance here. He's actually pretty handy with the A W P. If they run a double A W P setup, he'll be the one to utilize it.
Lan vur lan. Ah be.
Chance, but unable to convert. Towards Secret we go, and there's absolutely zero presence.
This is this is becoming a problem now for Eternal Fire because the longer this game stretches out, the more NiKo's kind of waking up, right?
yeah.
Like they needed a win before NiKo started to come alive.
Moved. Is this enough? Calyx and woxic left in the impossible scenario. Not the cleanest of sprays this round, but it's enough to get them over the line.
Sona kalan oyuncumuz Calyx.
Broky looking to close things out, but Calyx, oh my goodness, he could actually win this.
Güzel. Yaptım oğlum, yaptın mı?
It could be enough. One more.
Yaptın mı? Aferin lan sana!
Four versus two. It looked like they were down. It looked like they had nothing left. But it's Calyx.
bir vs dört.
Absolutely perfect with the A K forty.
Spirit semifinals.
And remember, this isn't this isn't elimination. There's the last chance qualifier.
Of course, of course.
So I mean, there is still an opportunity for BetBoom.
Bir bahçemiz var.
They've got plenty to fix.
I think that's a great point because
Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl.
Fans who can't really follow
Bir tarafta gökkuşağı, bir tarafsa çöl.
At home, they're gonna
Sınıfta kalmışlardanız, biz hep sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın.
Do you want to say anything in Turkish to the Turkish fans?
Aa, yeah, ne diyeyim abi ya.
Teşekkür ederim destekleriniz
Destekler için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Anne seni de seviyorum.
<laughs> Aferin. Ah, ben de bir şey söyleyeyim. Uh, today is uh, my wife's birthday.
<laughs>
So it's a good present for her. And in Turkish, Ceren'im iyi ki doğdun. Uh, bu hediye senin için. <laughs> Sağ ol.
Anne! Anne!
Turkey will return to the major, and they're heading to Antwerp.
What a performance here. What a performance. Two close maps all the way to the wire, and you can see the celebration here.